Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, benimle birlikte bir gün geçiriyorsunuz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz geçenlerde bir canlı yayın açmıştık. Hatta daha dün bir canlı yayın açmıştık. Ve orada dedim ki benimle bir gün videosunu ister misiniz dedim. Sizler de evet dediniz. Onun için bugünkü videomuz benimle bir gün.
Ne kadar fazla benimle bir günü kullandım ya.
Şu anda saat arkadaşlar 10. Ben genel olarak bu saatlerde kalkıyorum. Aslında bazen 5'te de kalktığım oluyor. Yani saatim belli olmuyor. Allah'ım ne zaman kaldırmak isterse o zaman kalkıyorum. Şimdi sizlerle birlikte önce sporumuzu yapacağız. Sonra meditasyonumuzu yapacağız. Sonra da soğuk duşumuza gireceğiz. Sonra da kahvaltı falan fistan öyle ilerleyecek. Çok bir şey anlatmak istemiyorum. Şimdi bahçeye çıkıyoruz. Bahçede bir meditasyon falan yapacağız. Meditasyon yerine daha farklı bir şey yapıyorum. O da zihnimi dinlemek. Çünkü gün içerisinde veya güne başlamadan önce kafamı rahatlatmam gerekiyor. Rahatlattığım zaman daha sakin, daha kaygılarım vesaire daha da azalıyor. Bunu da sizlere tavsiye ederim. Yapmak isteyenler yapabilir. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar spor yapacağız. Yani spor hani böyle vücudumu daha çok esnetmek için ama bugün esnetmekten ziyade biraz yürüyüş yapmak istiyorum.
Arkadaşlar taşıyana kadar 2 dakika geliyorum.
Bunu taşıyana kadar canım çıktı ya, böyle ağır bir şey yok. Arkadaşlar aşırı yoruldum ve aşırı terledim. Şimdi ne yaptın diyebilirsiniz ama yani yürüyüşte biraz fazla hızlandırdım. Tabii siz oraları hızlandırmış bir şekilde gördüğünüz için böyle hiçbir şey yapmamışım gibi duruyor ama gerçekten çok yoruldum. Şimdi banyoya çıkıyoruz. Geldim. Allah suyla girdim. Bugün kendime bakım yapmak istiyorum. Çünkü sabahları bakım yapmak çok zevkli oluyor. Şimdi ilk adım olarak tabii ki de müzik açacağız. Çünkü neden olmasın. Şimdi telefonumdan en sevdiğim şarkıları açtım. Artık bakım yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda ben duştan çıktım. Bakımlarımı yaptım. Hazır ve nazırım. <laughs> Şimdi kahvaltı yapacağız. Bu arada bakım yapmayı gerçekten çok seviyorum. Özellikle sevdiğim şarkılar varsa daha da seviyorum. Bugünkü kahvaltımıza avokado yemek istiyorum. Zaten evde de avokado vardı. O zaman ben kahvaltımı yapayım. Terasta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda ben kahvaltımı hazırladım. Şimdi size bunun tarifini vereceğim. Çünkü bazı arkadaşlarımız soruyordu. Hem de onlara cevap vermiş olurum.
Hemen tarifi söylüyorum. Ekmek, avokado, yumurta ve nane. Bunları çok fazla canlı yayınlarımda soruyorlardı. Bir de videolarımda da soruyorlardı. Bunu da tarifini vermiş oldum. Ve yanına da bir tane portakal suyu sıktım. Çok güzel bir <laughs> kahvaltım oldu. O zaman bana afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Burada bu bizim artık gelenek halimize geldi gerçekten. Arkadaşlar şimdi ben kahvaltı ettim. Üstümü değiştirdim. Neden? Çünkü dışarıya çıkacağız. Bir arkadaşıma buluşacağım. Zaten sizin de tanıdığınız birisi. O zaman dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda ben buluştum. Kimle? Tabii ki de Parker'laydı yani. Biz şu anda akvaryuma geldik. Böyle neden akvaryuma geldiğimizi ben de bilmiyorum. Biz neden akvaryuma geldik? Bilmem. Çok net bir cevap. <laughs> Ama gerçekten arkadaki balıklar da bayağı tatlıymış. Ve arkadaşlar hani harika. Arkadaşlar şimdi biz akvaryumu biraz daha gezmek istedik. Çünkü o az önceki sahne biraz değişikti. <laughs> Neyse. Şimdi böyle bir yere getirdi Parker da. Parker burası neresi? Ne bileyim ben ya. Bilmiyorum işte. Ne bileyim ben ya. Bilmiyorum işte. Arkadaşlar şu anda ben eve geldim ve Raki ile Çiçeği yıkayacağız. Hav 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 hav. Ne hav hav Raki ya? Yıkayacağım. Hav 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 hav. Hiç kaçışın yok Raki. Yıkayacağım bugün. Çiçeği yıkamasam da olur ama sen yıkanacaksın. Hav hav. Hav hav falan yok. Ama ödül olarak sana mama verebilirim. Hav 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 hav. Evet. O zaman yıkanacak mısın? Hav hav. Hayır, yıkanacaksın. Hav hav. Yıkanacaksın Raki. Hav hav hav. Arkadaşlar Raki'yi zar zor ikna ettim. Hav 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 hav. İkna oldun sen bir kere. Bekle, şampuanlarını getireceğim. Raki rahat durur musun anneciğim? Hav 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 hav. Tamam ya, sakin ol. Aa, bir şey dedik sanki. Neyse senin bitti. Gel bakalım Çiçi. Raki, Çiçi size bir şey soracağım. Hav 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 hav. Hı? Ben diyorum ki bir civciv falan mı alsak acaba? Hav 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 hav. Aa, o nasıl bir avlamaydı anneciğim ya? Aa, tamam bir şey demedim. Sen ister misin Çiçi?
Aa, abisiyle işbirliği yaptı ya.
Neyse. Kedi nasıl? Hav hav hav. Tamam, kedi de yok, civciv de yok.
Bitti çiçeğim. Arkadaşlar şu anda kendime böyle sebze tabağı yaptım. Genel olarak böyle canım çok bir şey istemediği zaman aklıma sadece sebze tabağı geliyor. Sebze tabağı dediğimde sadece sebze var içinde. Başka hiçbir şey yok yani. Bir de lime var içinde. <laughs> Yani Parker. <laughs> Bunu sadece canlı yayınıma gelen kişiler anlayabilir sanırım. Neyse. O zaman bana afiyet olsun, size de iyi seyirler. Bu arada şimdi filmi de açacağım arkadaşlar. Bir yandan da filmimi izleyeceğim. Sonra da yüksek ihtimalle uyurum çünkü çok yoruldum. Ama güzel geçti ya. Ben bugünü bayağı sevdim. Evet arkadaşlar, şu anda ben akşam yemeğimi de yedim ve uyumaya hazırım. Gerçekten çok fazla uykum var. Gözümden uyku akıyor. Uzun lafın kısası, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.